Herkese selam arkadaşlar. Ben xHeartx. Nasılsınız bakalım? Umarım iyisinizdir. Bugün Valorant veya CSGO gibi oyunlarda diyelim ki milisaniyeniz çok kötü, yani Tokyo'dan daha kötü veya Tokyo gibi 200-300 milisaniye falan. Bunu nasıl düzeltirsiniz? Bugün size bunu göstereceğim. Ama önceden bir like'ınızı alırım, haberiniz olsun. Bir de şuradan yani aşağılarda birkaç tane tuş var. Onlara da basın. Ama dislike tuşuna basmayın lütfen. Neyse. Şimdi ilk olarak Windows ve R tuşuna basıyoruz. İlk önce Windows, sonra R tuşuna basıyoruz bu arada. Sonra buraya yüzde temp yüzde, bakın aşağıda bir şey çıktı. Yüzde işareti temp yüzde, tamam diyoruz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi bir sürü şey var. Yani ilk başta sizde her şey olacaktır. Bunların hepsine benim bakmam gerekiyor. Ona göre sileceğim hepsini. Ama eğer bir kez yaptıysanız biliyorsunuzdur. Buradaki dosyaları arkadaşlar şöyle şuradan başlayacak şekilde sağ tık sil diyorum. Atla diyorum. Pardon, ben yanlış yaptım. Sil diyorum. Atla diyorum. Şimdi tekrar şey yapacak. De arkadaşlar, yani bunu böyle teker teker atla atla diyeceksiniz. Hiçbir şey olmuyor bu arada. Sadece bilgisayarınızı daha da hızlandırıyor böyle bu özellikleri yaparsanız, haberiniz olsun. %100 oldu. Silinmeye de bilir. Öyle de bir şey var. Ama silinirse de yani iyi olur. Ben de mesela şu anda silinmedi. Bir daha deniyorum. Silinmezse bu dosyalarda bir sıkıntı yok anlamına geliyor. Yani bu dosyalar çok etkilemiyor. Tamam, şurada 5000 kilobayt falan. Kilobayt zaten şey bir şey değil. Evet, silinmiyor. Ya zaten yapmama gerek yok. Olmazsa da arkadaşlar ayarlardan, ben Windows 11 maalesef tam anlamadığım için ayarlardan DNS şeyinizi arkadaşlar. Diyelim ki yine de kasıyor bilgisayarınızı. O zaman şunu yapacaksınız. Buraya arkadaşlar Windows tuşuna basıyoruz. Buradan komut istemini açacaksınız, tamam mı? Şöyle işte bir şeyler yazıyor. Burada devam edeceğimiz bir şey yapmış. Buraya ping yazıyoruz. Sonra boşluk bırakıyoruz. 1.1.1.1 ve enter'lıyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi milisaniye şeyi görüldü. Minimum 16, maksimum 17. Ortası ise 16 diyor. Eğer ben bu DNS atamasını yaparsam bilgisayarımda ayarlarda internet şeyini.
Onu nasıl yapacağımı bilmediğim için maalesef onu gösteremiyorum ama başka videolarda illaki vardır. Ha, eğer diyelim ki bu da yüksek çıktı. Tekrardan ping yazıyoruz. Boşluk bırakıyoruz. Bu sefer 8.8.8.8. Enter diyoruz. Bakın 23 milisaniye. Hepsi 23 milisaniye. Bir tane 24 oldu. Yani en iyisi 1.1.1. Yani böyle de yapabilirsiniz eğer işe yaramazsa. Ki benim bugün sabah 300 milisaniye falandı. Şu anda 17 milisaniye oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve umarım bu video işinize yaramıştır. Bay bay.